Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar. 19-25 Haziran haftasını yorumlayacağız. Bakalım gökyüzü sevgili Koç burçları için bize neler söyleyecek. Bu haftanın enerjisi güzel bir yeni ayla başlıyor. Özellikle de pazar günü böyle bir mesajlaşma, konuşma ya da haftaya kadar böyle sürecek olan önemli haberlerin gelip gitme durumları söz konusu olabilir. Birileri size bilmediğiniz konularda bir şeyler anlatabilir. Hatta çok sizi şaşırtabilir bunlar. Bunların arasında aşk dedikoduları, hani birilerinin sizden hoşlandığına dair, birilerinin sizin hakkınızda konuştuğuna dair dedikodular olabileceği gibi biraz can sıkacak dedikodular da olabilir. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Canımızı sıkacak olan şeyleri hiçbir şekilde ciddiye almayıp, kale almayıp güzel olan şeyleri alıyoruz, kabul ediyoruz değil mi güzellerim? Aynı zamanda bu yeni ay yeni başlangıçları da ifade ediyor. Özellikle de eğitim konusunda. Eğer ki hani böyle kısa workshop ya da kendinizi geliştirebileceğiniz kısa süreli eğitimlere bu aralar bir merak sardıysanız, özellikle de online eğitimler, şöyle bir interneti kurcalıyorsanız bu dönemde güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Çünkü gelecek için şu anda atacağınız adımların önemli olduğu dönemlerden geçiyorsunuz sevgili Koç burçları. Şimdi gelelim bu doğru mu dediğimiz ve kapağa yazdığımız konuya. Şimdi 19 Haziran'da, yani hemen haftanın başında Güneş'in Neptün'le bir kare açısı olacak. Şimdi Güneş neyi temsil ediyor astrolojide? Bizi, kendimizi, ruhumuzu, özümüzü temsil ediyor. Neptün neyi temsil ediyor? Balığın gezegeni, hayalleri, idealleri, bazen gerçek dışı konuları, bazen de istediğimizi elde etmeyi, hayallerimize kavuşmayı ifade ediyor. Ama bu kare açı sert bir açı ve olay bazında deneyimleyeceğimiz şeyleri ifade eder kare açılar. Yani görünür olur hayatımızda kare açıyla ilgili bir şey söz konusu olduğunda. Şimdi diyor ki 3. ve 12. ev. Yakın çevrenden gelebilecek olan gizli aşk itirafları seni şoke edebilecek. Ha, o benden mi hoşlanıyormuş diyebileceğim bir takım durumlar yaşarsan bu hafta şaşırma sevgili Koç burcu. Aynı zamanda yakın çevrende olup da senin aleyhine çalışanlar, yani bir şekilde kuyunu kazmaya çalışanlar, maske takanlar, bunların gerçek yüzlerini görebileceğini söylüyor gökyüzü.
Ve aslında tamam, belki gördüğün zaman şaşıracaksın. Belki biraz üzülebilirsin. Ya gerçekten böyle miymiş ya falan diyeceğin durumlar ama bir bakıma da iyi. Çünkü kim dost, kim düşman, kim yanında, kim değil, bunları anlamak için güzel bir süreç. Aynı zamanda hayallerinin, ideallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Ve belki de bugüne kadar cesaret bulamadığın şeyler. Ya yapmak istiyorum da işte bir ara yapacağım ya da yaparsam olur mu ki dediğin ama bir türlü o gerçek adımı atmadığın konularda bu hafta enerjinin çok yüksek olacağını söylüyor. Yani bir şeyin hayalini kuruyorsan, hep söylüyorum, yapabileceğin için kuruyorsun. Hiç kimse yapamayacağı, elde edemeyeceği bir şeyin hayalini kurmaz güzellerim. Bu aşk hayatınla ilgili bir hayal olabilir, finansal konuyla ilgili, kariyerinle ilgili ya da yapmak istediklerinle ilgili olabilir. Yapabileceğin için bunun hayalini kuruyorsun. Dolayısıyla bu gibi açılar seni ideallerin, hayallerin doğrultusunda çok motive edecek ve bir şeyler yapmanı, adım atmanı tetikleyecek olan açılar. Ve sen de bu hafta boş durmayabilirsin. 19 Haziran'da bir şey daha oluyor. Jüpiter Satürn'e bir sekstil açı yapıyor. Bu da destekleyici bir açıdır astrolojide. Birlikte çalıştığını, enerjilerinin birlikte hareket ettiğini ifade eder. Ve özellikle de hayallerin için harcama yapmaktan bahsediyor. Yani yatırım yapmak, harcama yapmak. Bir şey istiyorsun, istediğin şey için belki biraz bedel ödemen gerekiyor, harcama yapman gerekiyor. Bu konuda gerekli sorumlulukları almaktan bahsediyor. Yani işte ay o kadar para da verilir mi? Verilir çünkü istiyorsun yani. Bunu istiyorsan işte bu konuda şunu yapman lazım gibi. Diyelim almak istediğin bir şey var. Bakıyorsun, neyse bedeli ödüyorsun ve alıyorsun. Belki bugüne kadar çok düşündüğün bir şey. Bu hafta çok düşünmeyeceksin hani almak için. Çünkü istiyorsun, yani içinde bir istek var. Ne yapacaksın? Mezara mı götüreceksin değil mi sevgili koç? Böyle bir enerji. Aynı zamanda işin için yatırım yapmak isteyen arkadaşlarım, bu hafta bu enerjiyi kendinizde bulabilirsiniz. Bu iş için yatırım yapmam gerekiyor, o halde başlıyorum enerjisi. Ve hafta biterken yavaş yavaş 21 Haziran'da hafta ortasında Mars'ın Lilith'le yani Kara Ay'la bir kavuşumu olacak 5. evinizde. Ve sevgili koçlar, diyorum ki bu hafta ilişkiler konusunda çok dikkat. Özellikle de yalnız olan arkadaşlarım, etrafınızda size ilgi gösteren, size böyle yakınlık gösteren, gözünüzü boyamaya çalışan, aklınızı başınızdan almaya çalışan ama iyi niyetli olmayan kişiler olabilir. Bu kişileri iyi tahlil etmeniz gerekiyor. Çünkü bu kişiler biraz politik davranabilirler, birazcık sizin ruhunuza dokunup böyle hani nasıl etkileneceğinizi tespit edip ona göre davranışlar sergileyebilirler. Dikkatli olmanızda fayda var. Sonra hani Bir şeyler yaşayıp da ertesi gün ay işte ay Allah falan olmamak adına bu hafta bir, çevremizdeki arkadaş, dost dediğimiz insanlara, iki, bizden hoşlandığını söyleyen ya yalnız olan arkadaşlarım, yakınlaşmaya çalışan insanlara karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Bir de kendimizde bir enerji bulacağız. Hayallerimizi, ideallerimizi gerçekleştireceğimiz o enerjiyi ve bunun için adım atma planları yapmak ve gerekiyorsa adım atmamız için gökyüzü bizi çok destekliyor olacak sevgili Koç burcu. Şimdi eğer sen kendi doğum haritan üzerinden detaylı uzun sorular sormak, yorumlar almak istiyorsan, özellikle karma astrolojisi bu dönemde çok öneriyorum. Evlilik, ilişkiler, finansal durumun, aşk hayatın ya da hani aklına takılan eğitim hayatın gibi sorularda aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize soru sorabilirsin. Şu anda yaz indirimi yaptım %50 güzellerim. Normalde 1000 krediden yorum yapıyordum. Şu anda %50'ye düşürdüm. Çünkü istiyorum ki arkadaşlarım bana soru gönderebilsin. Çünkü şöyle oluyor. Bana soru gönderiyorsunuz, sonra bir daha göndermek istiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki işte bir dahaki ayı beklemem gerekiyor ya da işte şuradan ödeme alacağım vesaire. Malum ekonomik durumları da bildiğim için, hepimiz aynı gemide yüzdüğümüz için güzellerim, ben de indirim yaptım ki bütün arkadaşlarım bundan faydalanabilsin. Aklınızdaki soruları sorun, hani bir sonraki ayları beklemeye gerek kalmasın diye. Doğum saatinizi bilmeniz gerekiyor. Eğer ki doğum saatinizi net bilmiyorsanız önce rektifikasyon sorusu gönderin. Yazın, mail atın, ben doğum saatimi hesaplatmak istiyorum deyin. Sevgili arkadaşım Işıl da ben de sitemize doğum saati hesaplıyoruz. Bunun için bize nasıl başvurmanız gerektiğini, hangi bilgilere ihtiyaç duyduğumuzu mail atarak öğrenebilirsiniz güzellerim. Hesaplattıktan sonra bunu zaten bir kere yapıyorsunuz. Bize sorularınızı gönderebilirsiniz astrolojik anlamda. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Tekrar görüşmek üzere.